Bir resim çekebilir miyiz? Bir Ayşe Hanım, şöyle buyurun. Sayın Başbakanım.
Nerede makine?
Sayın Başbakanım buyurun.
Çek yengen, yengenin makinesi var.
Yenge Hanım makine nerede? Ramazan benim makineyle al. Heh. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Şöyle bir çekeyim. Şöyle bir şuna baksana ya.
Ayşe Hanım.
Böyle verelim.
Çok teşekkür ederim Sayın Başbakanım. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Zahmet etmeyin.
Başbakanım yolunuz açık olsun Başbakan. Başbakanım Allah razı olsun. Sizi çok seviyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yolculuklar Başbakanım.
Rüyada babamı göremeyeceğim diye ağlıyordu. Dedim gidelim mekanda bir kahve içelim. Mutlaka Rabbim nasip eder.